Dostlar merhaba, Eymen'cim ve Efe'cimle beraber bir el hike yapalım dedik. Oy inen var ha, dikkatli olun. Dikkatli olun, inen var şu anda, bir shotgun'la alalım. Aha be bak. Dur bakayım üstte.
Oyun çekti beni.
Burada biri var, gel.
Eymen. Eymen'i yaşatıyoruz abi.
Nereden öldüm ya, arkadan sıktı. Ondan dikkat et. Tut beni gel. Tut. Çek.
Tuttum abi. Oha abi.
Lan neredesin?
Abi ben oradaydım, bir anda arkaya geçtim. Bak oldu.
Baga girdi herhalde. Sağdan geliyor.
Benim arkadaşım
Eymen'i bitirecek, öldü. Alıyorum. Güle güle koçum. Güle güle koçum. Eymen'imi vurursun ha AFK iken.
Sana attım.
Abi de 120 ton.
Sesiniz gitti. Nerede?
Kasım oldu dedim mi? Bil ki var bir şeyler. Tamamdır. Arkadaşı olabilir.
Aha.
Dikkat ke, dikkat ke. Tepe aşağısında, tepe aşağısı.
Abi ben aldım.
Gidelim.
Abi bir daha var abi.
Nerede?
Ev. 340'daki aşağıdaki ev. Bana sıkıyor.
Ben açıyorum.
Abi adam bana yana yana 70 olmadı.
Gel burada adam. Aferin.
Patlıcan dolmasının üstüne koyuldu.
Lan dolmalık biber. Drop düşüyor hakkına. M4'e geçiyorum ben. Gibi birini gördüm burada.
Geliyorum ben.
Gel bakalım.
Ha, size sıkıyor herhalde.
Tepeden sıkıyor. Gördüm şurada.
Peki abi maç başından beri bir mi hasar almadım ya?
Dur. Abi bak sağda işaret attığımız sağında. Şu kayada bekliyor. Çıkınca şaplığa vurun. Derken çıktı. Oy fena sıkıyor. Vurun onu. Allah'ınızı seveyim.
Bayılttım abi.
Tamam.
Bitirdim abi direkt.
Nice ke.
Arkadaşını gördüm abi. O da en üstte abi.
Tamam.
Peki abi al ağrı kesici.
Var abim. Atma, var abim.
Abi iki kişiler abi. Orada iki kişiler.
Tamam bakıyorum hemen.
Sis atmışlar abi.
Ulan şanslı. Ulan şanslı keklik. Tam sıktım eğildi lan. Hissetti sanki. Bir tane vurdum ama o da sağlam sıkıyor. Dikkatli ol. İki kişiler.
Abi arkalayabilirim istiyorsan.
Abim arkalamaya çalış.
Abi
Biz buradan deneyeceğiz de. Dikkat abim.
Öyle bir arkalayacak ki abi. Taraflarından şey.
abi Evet. CS'den aim'im abi benim.
Kolay değil.
Abi ben halayla sıkıyorum.
Daha kötüymüş.
İşaret atsanız adamlar nerede?
Şurada bir yerdeydi abi. Şu kayalarda bir yerde, üstler tepelerde. Allah! Sağda biri daha var. Ulan bekle sen bekle. Şurada biri daha var, bizi kesiyordu.
Abi.
Oy, Anılcım güle güle. Şuradakini baydım. Arkadaşını kurtarmaya çalışacaktır diğerleri. Surucuyu çıkar seker. Hayırdır oğlum, sizin şekliniz kime? Hayırdır kekeler.
Tamamdır abi, çıkardım.
Arkadan biri gelmesin, arkaya bak Genco. Eymen oralarda adam olabilir, dikkat et.
Abi ben de arkayı kontrol.
Şurada biri mi var lan, ceset mi bu? Şey baygın mı şuradaki? Burada biri mi var? Baygın mı ne?
Bu adamlar beni hissetti mi ne anlamadım.
Ben de gözüm.
Bu adamlar bana göstermiyor bu arada.
Ben sağdan geleceğim yanına. Al işte Eymen. Pusuyorlarmış Eymen.
Abi ben sıkıyorum.
Yo yo arkadan birileri geldi abi. Başka arkadan.
Onlar dolanmış olabilir. Ben dedim birileri var orada, işaret attım.
Peki,
Yo yo abi.
Baydım.
Onun nasıl söyleyeyim?
Şuradakini bir baydım.
Şuradalar bak abi.
Şevki abi ben arkalıyım mı?
Yürü. Git bakayım oradan. M7 mi var? Almayacağım.
Abi senin oradan M24'e baktığın yerde biri.
Şurada biri var. Şurada biri var, işaret attım. Bekle, alacağım onu. Açığa çıkınca. Şu an alan dışı kalacak o. Bizi fark etmiş olabilir.
Ben buraya gidiyorum.
Usta oraya ama alan dışı kalacak o. Burada bekleyelim.
Yukarı. Aynen abi, yukarıdan da alan geliyor. Yukarıdan da kaybedecekler.
Alan dışı kalacak şimdilik. Nereye gitti lan bu? Geliyor geliyor, buraya geliyor. Geldiler üstte. Üstte lan, 80'e 80'e bak.
Bakıyorum abi.
Bence aynı yerde durmayın. Bomba yiyebilirsiniz C4.
C4 bende de var.
Bitti sayılır. Bitti sayılır, yürü.
Tamam.
Arkadan geldi. Devam devam devam. Tamam bırak. Al burayı, al burayı. Diğer taraftan geldiler. Aferin sana. Aferin sana abim. Lan kekliğin torunu nereden sıkıyor?
Keskin yok abi bende.
3x falan 2x falan var aşağıda, onları kullan. Bu adam nereden sıkıyor onu anlamadım. 2 kişi kalmış bu arada. Biz alan dışıyız.
O son iki kişi o bu arada onlar.
Smoke'la buraları.
Onlar bu arada herhalde.
Smoke'la abi buraları falan.
Abi bende hiç yok.
2 300 tarafında. Bak oraya. Şurada bir yerde.
Bakıyorum.
Abi baksanıza belki görebilirim abi.
Gel bakayım benimle. Gördüm. Gel benimle bakayım, alan dışı kalacak.
Geliyorum abi. Neredesin?
Smoke'ları yardır. Smoke'ları at karşıya.
Abi bende hiç yok.
Abi smoke niye toplamıyorsunuz? Gözünü seveyim. Yapmayın. Yürü.
Çantada yer yoktu ki abi.
Daha açıldı. Yürü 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 koş. Koş abim koş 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 koş. Üstümüzden çıkacaklar. Koş önden git önden git. Bas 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 bas. Bas abim bas.
Bastım abi.
Bas bas abim bas. Hani çıkacaksa bir bakayım nereden sıkıyor. Tepede olacak, dikkatli ol.
Alandayım.
Sağ solu.
Buraya kadar temiz.
Aferin abim. Tamam alandayız. Sağ solu kes sürekli.
Adamlar büyük ihtimal korktu. Ve pustu.
Yüksek ihtimal evdeler. Şu karşıdaki evde olabilirler. Tamam mı? Ama hiç belli olmaz. Şuraya bile gitmiş olabilirler.
Abi alan bize gelirse şu anda adamlar bize
Dur. Alan bize gelmeyecek de. Ama şu evdelerse alan onlarda da değil. Bence bunlar bu eve girmiş olabilir diye düşünüyorum da bakalım. Dikkatli ol abi. Sabit durmamaya çalış istersen. ES yeme de. Abi bence şu aşağıdalar ya. Burada diye düşünüyorum ben ama.
Abi bence şeye de bakın abi, önündeki tepeye bak bence.
Abi bu kadar uzaklaşmış olamazlar la. Zannetmiyorum ama.
Şu 2-3 katlı ev var ya 210'da.
Yok be.
O evde olabilirler de. O evde olmaları %20 falan evde olmaları.
Oralarda değildi. İkisi de bu yakınlarda. Ya bu şu sağdaki evlerde. Simon yok demiş. Neyse dur.
Hiç yok abi. C4 var ama.
Seni önden salacağız. Tamam boş ver onu. Seni önden salacağız. Duruma göre bakacağız.
Tamam abi ne tarafa?
Yürü dümdüz yürü. Şu, 240 yürü bakın böyle. Dur. Nereye gitmiş? Tepeye mi gitmiş? Gördüm, AVM'si var.
240 mı abi?
O YS vurdum, bayacağım birini. Diğeri nerede?
Abi şu anda bana böyle sistem attı.
Eğim al, eğim al, karşıya eğim al.
Aldım abi.
Diğeri nerede? Ha o da alan dışı kalacak. Bir dakika. Yapma. Lan.
Abi yukarıda. Geliyorum şöyle abi.
Beni koru. Sağda adam. Adam 325'te de adam var, tamam mı? Dikkat et 325'e. Dur şu soldakini alalım.
Abi ben bir basıyorum. Ben bir basıyorum.
Burada vur şunu, vur şunu.
Nerede abi?
215.
210.
Sağıma bak.
Abi ben alan gelecek.
Dur.
Gelebilirim ya.
Yürü alana, yürü alana.
Abi önümüzde adam var abi.
Tamam aldım. Diğeri nerede?
Abi
Ya yapma ya. Abi sağda adam var dedim la. Adam var dedim sağda. Niye alamadın onu? Abi elimden geleni yaptım. Hepsini indirdim. Ne yapayım? Dostlar biz bu videoyu paylaşacağız be. Gene de iyiydi be. Vallahi bini alamadık ama Eymen olaydı alırdık. Efe bir tık daha amatör şu an. Daha gelişmekte Efe'miz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.